Yaşayanlar söylüyorlar, tecrübe edenler söylüyorlar, uzmanlar söylüyorlar. Siz de bakın, araştırın sevgili izleyenler. Tabii ki bunun karşısında duranlar, aşıya tereddütle yaklaşanlar da var. Yok değil, onları görmezden gelmiyoruz. Ancak e, elimizdeki telefon dünyanın bütün akademik bilgilerine, bütününe olmasa bile birçoğuna, e, bize yetecek kadarına ulaşmamızı sağlayacak bir e, hakimiyete sahip. Bunu kullanmayı bilirseniz eğer gerçekten çok faydalı. Sadece fotoğraf çekip paylaşmaya ya da paylaşılmışlara bakmaya yaramadığı kesin. Bazen öyle, çokça öyle kullanıyoruz hatta. Ee, ama bakmak lazım, araştırmak lazım. Ben aşı karşıtlarına da bakmaya çalışıyorum. Aşı tereddütü olanlara da bakmaya çalışıyorum açıkçası. Ee, isim vermeyeceğim tabii ki. Gerçi zaten hatırlamıyorum da. Ee, geçen sosyal medyada denk geldim. Aşı ile ilgili peyderpey açıklamalar yapan, virüsü dahi yok sayan bir e, doktor olduğunu söyleyen kişi muhtemelen yalan söylemiyordur. Ee, onun bir açıklamasına denk geldim. Canlı yayın açmış. Ee, işte yavaş yavaş izleyiciler geliyor. Sosyal medya üzerinden soruları cevaplayacak. Aşı karşıtlığı, tereddütüyle ilgili sanırım yine bir şeyler söyleyecek. Öyle bekleniyor. Hep öyle açıklamalar yapmış çünkü. Sonra bir izleyici soru sormuş. İşte e, çocuğumun şusu var, busu var, ne yapayım gibi. Hemen bir ilaç önerdi orada ona. Şu ilacı ver dedi. Ben zaten gerisini dinlemedim. Yani e, tabii ki e, doktor olmuş, tıp eğitimi almış kişilerin daha ilerisinde bir e, bilgi düzeyine sahip olduğumu asla iddia edemem. Ama yani kişilerin, tavsiye veren kişilerin aslında e, kim oldukları, işte nereden çıkıp nereye geldikleri de bakılarak belki de bu konu değerlendirilmeli. E, o yüzden bu konuyu iyice araştırmak lazım. Bu artık sadece kişisel, sadece bizi etkileyen bir mesele değil. Bu toplumsal bir mesele. Bu başkalarına karşı da sorumluluğumuz olan bir mesele. O yüzden lütfen iyi araştırın. Evrensel Gazetesi'nden bir detayla devam edelim. Küçük bir detay ama gündemin önemli başlıklarından bir tanesi. Biliyorsunuz Afganistan özelinde iki e, konu paralel ilerliyor birbiriyle. Bir e, diplomasi çabası var Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Taliban'la ve bu tepki çekiyor. Kabil'deki o e, havalimanına Mehmetçiğimizin gidip gitmemesi tepki çekiyor. Bununla ilgili bir konu var. Bir de oradan buraya bir göç söz konusu. Yeni değil ama son görüntülerle yeniden gündemde. Afganistan'dan Türkiye'ye gelen göçmenlerle ilgili yaşlı sermaye Afgan göcünden memnun başlığını atmış Evrensel Gazete, e, Gazetesi. Afganistan'dan Türkiye'ye gelen mültecilere ilişkin konuştuğumuz siyaset bilimci Fatih Yaşlı, Türkiye sermaye sınıfı bu insanları kölelik koşullarında çalıştırıyor ve bu durumdan da gayet memnun ifadeleriyle konuyu değerlendirdi diyor ve sayfa yediye atıfta bulunuyor. Evet, mültecilik, mülteci sorunu diye bir sorunumuz var ama kişilerle sorunumuz yok değil mi? Yönetimsel ve sistemsel konularla ilgili sorunumuz var.
Evrensel Gazetesi'nden bir de manşeti okuyalım. Suruç meselesiyle ilgili az evvel bahsetmiştim. Bu konuyu gündemde tutacağız demiştim. Halkın haber alma hakkına savaş manşetini atmış bugün Evrensel. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün görüntü alınmasını yasaklayan genelgesi sonrası gazetecilere yönelik polis şiddeti sistemli hale geldi. Suruç anmasında polis şiddetiyle yaralanan gazeteciler bakın neler anlatmışlar. A F P muhabiri Yasin Akgül, polis yakın mesafeden iki tane arka arkaya ayağıma plastik mermi sıktı. Gazeteci Emre Orman, TOMA aracının önünde sıkıştırıldım ve yüzüme yumruk atıldı. E, Eylem Naz- e, Nazlıer, biber gazı attılar, TOMA'dan su sıktılar, plastik mermiyle yaralananlar oldu. Özgür Gelecek muhabiri Taylan Öztaş, dört polisin tekme ve yumruklarına maruz kaldım. Hayri Tunç, çekim sırasında bir sivil polis kamerama tekme atmaya çalıştı. ETA muhabiri Pınar Gayıp, plastik mermi yağmuruna maruz kaldık, kalkanlarla darbe, e, darbedildik. Bir gün muhabiri Meral Dan Yıldız, fiziksel sözlü şiddete maruz bırakıldık, plastik mermilerle gaz sıkıldı demişler. Evet, bir ifade özgürlüğü, basın özgürlüğünden söz etmek bizim ülkemizde maalesef mümkün değil. Yabancı otoritelerin konuyla ilgili yap- yaptığı araştırmalarda Türkiye her sene daha geriye, daha alt sıralara düşüyor. Ama bizim mesleğimizi yapabilmemiz sadece bizim için değil, bütün toplum için gerekli olan bir şey. Dolayısıyla aslında ifade özgürlüğünün tesis edildiği ülkelerin nerede olduğuna da bakarak bu konuya artık bir an önce bir el atılması, bu konuda artık bir an önce bir derlenip toparlanıp kendimize gelmemiz gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Kelimeler tükendi. Bu konuda söylenecek sözler bitti. İşte buyurun, sözün bittiği yerdeyiz sevgili izleyenler. Suruç anmalarına gidelim mi? O sert müdahaleyi bir de biz görelim gözlerimizle.
İstanbul, Ankara, İzmir, Suruç katliamının altıncı yılında anma programlarına, yürüyüşlere polis müdahale etti. Onlarca kişi darp edilerek gözaltına alındı. yirmi Temmuz iki bin on beşte Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde IŞİD'in canlı bomba saldırısında otuz üç genç hayatını kaybetti. Yaşamını yitirenlerin aileleri adalet arayışını sürdürürken katliamın altıncı yılında da yüzlerce kişi başta İstanbul, Ankara ve İzmir'de bir araya geldi. Anma etkinlikleri olaylı geçti.
Burası İstanbul Kadıköy. Yürümek isteyen gruba polis tazikli suyla, biber gazı ve plastik mermiyle karşılık verdi. Yaralananlar oldu.
Düzgünce çıkarırsın kardeşim. Plastik sıkma ne ya? Bak plastik yok.
Benzer görüntüler Ankara'da da yaşandı. Yine sert gözaltı görüntüleri vardı. Hemen her adreste ise gazetecilerin görüntü alması da polis engeline takıldı.
Polise saldırmadı bunlar.
Kadıköy'deki müdahalede polisin eylemcileri köşeye sıkıştırarak kalkanlarla darp ettiği görüntüleri ise Medyascope yayınladı. Tekme, yumruk, yerlerde sürüklenen eylemciler, polisin sert müdahalesi. Suruç katliamının altıncı yılına bu görüntüler damgasını vurdu.